Ee, kitap çekilişinde bize dönmeyen asil kazanan dön asil kazanan olan Döner Azgan ve asil kazanan Aysun Akıncı bize dönmediği için yedek bir olan Umay Çalışır, gene yedek bir olan Ayşe Umay Çalışır kazandı. Yani arkadaşlar size söylüyorum. Yedek olmak kitabı kazanamayacağınız anlamına gelmez. Bize takipte kalın ve gördüğünüz gibi böyle olur. Bazen de böyle. Arkadaşlar asil kazananlar iki gün içinde bize dönmedi. Eğer böyle yani iki, yani yedek birler de dön, yedek birler dönerse yedek birler kazanıyor. Bu kişiler de bize şu an dönsün. Ayşe Umay ve Umay Çalışır bize dönür. Size aynı anda kitaplarımızı göndereceğiz. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bu arada yeni çekiliş de yapacağız. Yeni çekilişimizde oyuncak ya da kitap dağıtacağız. Takipte kalın. Hoşça kalın.